Baron. Kim oğlum? Baron. Kurt. Kurt. Bak oraya. Baron.
Adi yemek.
Настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
Erkay Güvenlik. Şantiye alanı korumamız. Gördüğünüz gibi Belçika kurdu köpeğimizle, eğitimli köpeğimizle birlikte, tepe lambalı aracımızla birlikte. Çok şükür Allah'ımıza bir sorun olmadı bu zamana kadar. Bu köpeğimiz bizim eğitimli. Alanımızı bu şekilde tepe lambalı aracımızla birlikte koruyoruz. Baron, koş, koş, koş. Kim o? Kim o? Kim oğlum? Kim o? Koş bakayım. Koş. Kim o oğlum? Kim? Bak bakalım. Baron, koş. Koş, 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 koş. Koş. Kim o? Koş. Koş bak bakayım. Koş. Aferin. Gel şimdi. Gel şimdi. Gel benim yanıma. Baron gel. Gel yanıma. Aferin benim oğluma. Aferin benim çocuğuma. Bir de öbür tarafa bak. Bir de öbür tarafa bak. Koş. Baron. Koş bakayım. Gel. Gel bu tarafa. Gel bu tarafa. Koş. Koş o tarafa bak. Bak. Var mı kimse? Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Güzel çocuklarım benim.